Merhaba arkadaşlar, Harika Panda kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar Panda ile birlikte Roblox'ta bugün Bike Obby oynuyoruz ve bugün Bike Obby'de bitirilmesi imkansız haritalara gitmeye çalışacağım arkadaşlar. Bugün imkansız yerlere gireceğiz ve Panda ile birlikte bitirmeye çalışacağız. Burada gördüğünüz üzere Spring World, Cyber World, Lava World diye giriyor ve biz en son World beşte kalmışız ve devamını getirmemişiz. Bugün devamına gideceğiz ve devamı yüzde bir bitirilmesi imkansız bisiklet obileri. Dostum sen nasıl bitireceksin dostum? Oraları bitirmeye çalışacağım. Ay geldi. Selamun aleyküm. Dostum aleyküm selam, nasılsın? İyiyim, sen nasılsın? Dostum iyiyim. Dostum bisikleti gördün mü? Arkadaşlar bu arada oyuna yepyeni limitli bir bisiklet eklenmiş. Ve bu bisiklet arkadaşlar Cavalier Bike adlı bir bisiklet. Birazcık tuzlu ama alacağım arkadaşlar. Alıyorum. doksan dokuz Robux'luk en ucuz versiyonunu alıyorum. Şimdilik bunu alalım. Sonrasında arkadaşlar en sondakini de alırız. dört bin iki yüz doksan dokuz diyor abi. Çok pahalıymış ya. Aha burada tak. Taktım. Dostum güzel bir şey. Nasıl? Bu arada arkadaşlar şimdi gideceğim dünyaya, panda gelemeyecek. Panda World birde kaldı çünkü. Ben gideceğim oraya. Spin Wheel'i de çeviriyorum. Dostum çevir dostum. Özel güç falan çıkarsa çok iyi olur arkadaşlar. Bakalım ne geliyor. Hadi hadi. Aa, bölüm geçme özelliği geldi arkadaşlar bedavadan. Neyse iyidir, ben gidiyorum. Dostum işin çok zor. İşimiz çok zor. beşinci bölüme giriyoruz. Son altıya geçeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar burada videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer çok güzel like atarsanız buradaki kanatlı olan bisikleti de alabilirim bir sonraki bölümde. Uçarız yani. Kanatlı bisikletle uçarız. Tabi güzel like gelirse bunu yapmaya çalışırız. Yani bu oyunun devamını getiririm. Başlıyorum. yüzde doksan dokuz bitirilmesi imkansız. yüzde sıfır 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 dokuzun bitirdiği obi. Dostum ben de başladım. Panda da arkadaşlar ikinci world'de falan. Aha. Uuu, yükseltici. Birazdan hızlı motoruma geçeceğim arkadaşlar. İlk olarak bu altın bisikleti görmek istiyorum. Bu arada baya güzelmiş ha. Dostum ateşli, dostum lavalı dostum. Ateş ve lava desenleri var evet. Altın sarısı rengi de bir de panda. Dostum uçan nasıl? Uçan var ya efsanedir. dört bin iki yüz doksan dokuz Robux ama çok pahalı. Düştüm ya. Abi ya gittikçe zorlaşıyor ya. Bu yumruk yedim panda. Dostum komedi. <laughs> Arkadaşlar geçtim. Bu bölümden sonrası çok zormuş. Yani beşinci falan dünyadan sonra zormuş. Bana istek attı panda aşağıda. Dostum yanlışlıkla gönderdim. Seni davet edebilirim buraya ama buraya geçemezsin. Buranın kilidini açman lazım. Bu dünyadan sonrası zorsa <laughs> kafama bıçak geldi arkadaşlar. Kafamıza bıçak geldi abi. Biz de bunu yaparız abi. Biz de bu... Düştüm ya. Yaparız abi. Dostum o yeni aldığım motoru alsana. Yeni aldığım motora birazdan geçeceğim. Önce burayı bir bitireyim. Şu bisikletle bitirelim panda. Sonrasını hızlı motorumuza geçeceğiz arkadaşlar. Bu arada bir tane Noob, Noob Pro yaptığımızda hızlı bir motor almıştık panda ile birlikte. Dostum ben o ayrı kalmıştım. Panda ona bayılmıştı. Gerçekten çok iyiydi.
Hadi. Bıçak ya, bıçak. Kesmesin bizi arkadaşlar. Geç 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 geç. yüzde yirmi dokuz, yüzde otuz oldu. Ya düşme ya, düşme ya, düşme ya. Daha buradan sonra daha ne bölümleri var bunun ya. Ama oralarda çok hızlı geçeceğiz bak. Uçacağız arkadaşlar. Ya orada lazere değmezsin ya. Gerçekten de gittikçe zorlaşmaya başladı. Ama var ya, kanatlı bisiklet olsa burada uçarak geçerim. Yarış motorumla da uçabiliyorum bu arada. Onunla da uçarım. Dostum hemen onu almalısın. Hemen onu alacağım. Burayı bitireyim. yüzde otuz dört. Lazerler falan var. Bunları geçeriz arkadaşlar. Rahat bir şekilde. Şu dönmeli topu hiç sevmiyorum ya. Bir de onun bıçak versiyonu var ya. Diğer oyunculara geçmeye başladık bu arada arkadaşlar. Geriden geldik, onları geçtim. Evet. Zıplat bizi. Aradan geçtik. Ya bıçak geldi gene. Oh, ben bıçağa daha gelmeden düşüverdim bu arada. yüzde kırka geldim. Çok hızlı bir şekilde bitiriyorum. Zor bu bölümler yani. Kolay bir bölümler değil. Ama daha sonrasında daha zor bölümler de var. Hadi yavaş. Çok sakin geçelim buralarda. Düşmeyelim. Şu checkpoint'i alalım. Aldım arkadaşlar. Önümdeki çocuk aşağıya düştü. Ben geçtim. Arkadan gelip iki kişiyi falan geçmişimdir. Arkadaşlar bu ne? Dönüyor. He, buradan geçiyoruz. Dur. Dur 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 dur. Dön, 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 dön. Biri roketli bir bisiklet mi aldı abi? Birinden roket sesi çıkıyor. Önümde bir çocuk var. Dur bakayım. Oha, önümdeki çocukta roketli bisiklet var. Dostum nasıl almış? Bilmiyorum, geçtim. Haydi papi, haydi papi. Bitirmeye çok az kaldı. Evet, yaraladım, yaraladım, yaraladım. Değme. Ya ben bu lazerlere değmem. İstemiyorum ya. Oha, bu nasıl bir şey böyle? Aha. Geçiverdik. Zıpla papi. Uç be papi. Yürü be papi. Arkadaşlar yüzde... Ben tam bir şey demeyeyim, şomazımı açınca ölüyorum. Dostum sen şomazını açma. Arkadaşlar ölmek istemiyorum artık. Oha. Oh be, hızlandık. Hızlandık. <laughs> Bıçak geldi kafama. Ya düştük gene ya. Çok az kaldı hadi ya. Belki rekor kırmış da olabilir miyim bilmiyorum ama rekor kıramamışımdır yüksek ihtimalle. Oy, hızlandırıcı çok çok güzel hızlandırıyor bizi. Arkadaşlar yüzde altmış altı. Bu nasıl bir şey böyle, dur. Zıpla ve hızlandır bizi. Hızlandır bizi. Dostum ben de doksan dokuz kere öldüm dostum. <laughs> Ben de gerçekten. beş yüz kere öldük ya. O gittik gene lazerin üstüne. Bu arada çok az kaldı Panda, bitiriyorum. Sonra hızlı motosikletimi alacağım arkadaşlar. O var ya, inanılmaz. Dediğim gibi Noob Pro videosunda satın almıştık. O da Robux'ta almıştım. Onu süreceğim, hızlı bir şekilde bitireceğim, bekle.
Buralar gerçekten zorlaşmaya başladı yavaş yavaş. Ama çok iyi gidiyoruz. Nazar değmesin. Oraya o makineyi koymuşlar bizi ittirsin diye. Makine de tam görevini yapıyor gerçekten. Direkt oraya çarptım yani. Oho havalandırıcı. Oo havalandırdı. Vay çok iyiymiş ya. Hadi ya. Abi düşme ya. Hadi papi. seksen bir panda. Dostum dostum lütfen şu ağzını açma. <laughs> Düştüm gene. Aralardan zıplayan papi geçiverecek arkadaşlar. Geçiverecek inşallah. Yumruk makinesinde yumruk yemeden geçiyoruz arkadaşlar. Bitiriyoruz arkadaşlar. yüzde doksan beş. Çok zor bitirilmesi gereken yerleri bitirdik arkadaşlar. Ya buradan sonra gerçekten zorlaşıyor çünkü beş ve altıncı bölümden sonra bu oyun zorlaşıyor. Bitirdim. Çok az kaldı ve winner Heron Papi. Yes be. Dostum tebrikler dostum. Arkadaşlar gidiyorum panda. Şimdi sıradaki bölüme geçeceğim. Orası sıfır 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 dokuz imkansız bir bölüm olabilir mi arkadaşlar? Bir sürü bölüm var abi. Daha diğer bölümlere hayal bile edemiyorum. Arkadaşlar bisikletime bakın. Bakın bu motora geçtim. Bunu Noob Pro versiyonunda almıştık. Noob Pro videosu çektiğimizde almıştık. Şimdi ben bununla gideceğim arkadaşlar. Dostum sen var ya o çok fenaydı. Evet gerçekten öyle. Bakın arkadaşlar. O bu bölüm daha zor. Ama benim motorum yarış motoru. Yarış motoru. <laughs> Coştum. Abi. Ah bıçak kafama indi. Dostum nasıl gene uçuyor mu? Gene uçuyoruz panda. Bu motosikletle ben bütün bölümleri bitiririm abi. İmkansız olsa ne yazar. Ya düşmek istemiyorum artık. Ay bıçak kafama indi. Düşmek istemiyorum artık. Hadi bakalım. Oradan çok iyi geçti papi. Hızlan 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 hızlan. Ya aşağıya doğru düştüm ya. Oo panda bu var ya çok iyi bir motor ya. Acaba kanatlı olan nasıl arkadaşlar? Onda da havada uçma özelliğiniz geliyor. Yani bölüm uçarak bitiriyoruz. Onu var ya almalıyız ya. Bence almalıyız. Dostum dört bin Robux, dört bin. dört bin çok pahalı ya. dört bin çok pahalı gerçekten de. Yani o nasıl bir şeydir ha? Onu çok merak ediyorum. Of of aralardan nasıl geçiyorum ha? Oha yo, bölümün yarısına geldim zaten ben. Ben az önce keşke bu motosikletimi alsaymışım ama yeni bisikleti görmek için onu sürdüm arkadaşlar. Onu da görelim istedim. O da güzelmiş ama onun kanatlısını almamız lazım bence. Dostum kesin. Ya aşağı düşme artık ya. Papi ya bugün bir milyon kere düştüm ya. Ay evet zıplamak lazım işte. Oralardan zıplamayı unutuyorum. Lazere dümdüz çarptım ya. Dümdüz gibi lazere çarptım abi.
Zıpla. Ya niye zıplama tuşu çalışmadı ama onu hiç anlamadım yani. Oy. Yumruk da beni zıplatıyor arkadaşlar ama benim kendi zıplama gücüm çok yüksek. <laughs> Top çarptı ona. Dostum kaç oldun? yüzde yetmişe geldim panda, bitti. Daha gireli ne kadar oldu ki? Bir dakika falan olmuştur ha. Haritayı bitirdim ya. Haritayı bitirdim ha. İmkansız obi bizim için imkansız değil. Şimdi checkpoint'i al ve aradan uç. Abi zıpla. Abi zıpla. Aman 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 bu makinelere çarpma, checkpoint'i al. Evet, checkpoint'i aldıktan sonra ölsek de buradan başlarız zaten. Ama oyunu bitiren Papi. Oy, bitirdik arkadaşlar. Bunu da bitirdim. Dostum şovsun şov. Hero Papi Show. Arkadaşlar gidiyoruz ama bence şu anda var ya zor bir bölüme gidiyormuşum gibi hissettim. yedinci bölüme giriyoruz. yedinci bölüm bence bu bölümden baya baya zor olabilir. Arkadaşlar bu ne? O bir top patlayarak başladık burada. Burada daha çılgın bir bölüme benziyor. Salıncak gibi bir şey sallanıyor ama benim için fark etmiyor. <laughs> Abi zıplaya zıplaya gidiyorum. Ya lazere nasıl çarptım ya? Abi o lazerlere değmeden geçmenin bir yolunu bulmalıyım. Dostum ben daha yeni bitiriyorum. Ya top, ben top mermisiyle savaşıyorum şu an ya gerçekten. Ben kendim uçarım, top mermisinin beni fırlatmasına ihtiyacım yok ki ya. Ben zaten gidiyorum, uça uça gidiyorum ya. O o panda bu bölüm zor. Bu kadar uçmama rağmen daha yüzde yirmiye geldim. Arkadaşlar aradan iyi geçtik. Yani burası baya baya zor bir yere benziyor. Ama Papi abiniz. Oo çok iyi geçtik. Checkpoint almam lazım. Ya bir yerde checkpoint alsaydık keşke ya. Papi abiniz coşacak ve coşamayacak ya da burayı bitirmem lazım hızlı bir şekilde ya. Hadi ya. Checkpoint bulmam lazım bir yerden. O arkadaşlar harbiden şanssızlık. Sabahtan beri aynı yerde uçuyorum ya. Heh, aldım bir tane. Aldık bir tane daha. Bir tane daha. Böyle gideriz artık, tamam. Hadi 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 hadi. yüzde elli oldu. Dostum o bölümü yüzde elli nasıl yaptın? Ben coştum panda. Benim bu Noob Pro'daki motor inanılmaz gidiyor ya. Zıplaya zıplaya uçuyor direkt bildiğin. Ben bunu nasıl kaç para almıştım acaba? Unuttum bunu he. Harbiden bu nasıl bir şey? Bak vuruyor. Gene yola giriyorum arkadaşlar. Yani beni fırlatsa bile uçarak kurtarabiliyorum. O kanatlı olan var ya, acaba nasıl onda havada böyle kanat çırpıyorsa falan süzülüyor büyük ihtimalle. O da bir efsanedir yüksek ihtimalle. Checkpoint aldık. Ya çok saçma bir yere çarptım. Gerçekten çok saçma bir yere çarptım. Bıçak kafama iniyordu az kalsın. Aha indi. <laughs> Abi ne oluyor? Lütfen bıçak bey çekilir misiniz? Aha.
Aha. Aha, bu nasıl bir şey? Bir dakika. Bundan nasıl geçeceğiz bundan? Dostum nasıl bir şey? İki tarafı lazerli bir yerde kaldım. Hadi hadi bakalım şimdi. Nasıl geçeceğiz buradan? Bir dakika. Bekle. Zıplayarak geçeceğiz arkadaşlar ya. Zıplasan geçiyormuşsun zaten ya. Ben zıplatma makinesini sevmiyorum. Kendim zıplamak istiyorum böyle. Uhuhu. Bir yerde öleceğim. Nerede öleceğim acaba? Çok merak ediyorum. yüzde doksan iki. Çok alakasız bir yerde öldüm. Ve burayı da bitiriyorum. Yumruk attı bana ama bir şey işlemedi. Harbiden burayı da bitirdik ha. Ya bize helal olsun ya. Dostum burası burası. Pro pro. Panda bak nereye geldim biliyor musun? sekizinci bölüme geldim. Daha daha zor yerlere doğru. Bakalım burası nasıl bir yermiş. Hmm. Çok değişik bir yer. Spinimiz var mı bakalım? Spin yok. Vermiyor arkadaşlar. Günde bir tane falan veriyor. Onu da çevirdik zaten. Evet burası daha... O havada bıçak kesti benim. Bura daha zor bence. O bıçak tak etti ha böyle. Bura daha zormuş gibi geldi bana. Ya. İyi gittik ama. Checkpoint'i şurada bir alalım. Aldım. Şurada. Aa, niye öyle oldu orada? E nasıl geçeceğiz buradan? He. Uuu, çok iyi geçtim ha. Abi buranın bıçakları sürekli beni kesiyor. Oha bu ne böyle? Pres makinesi var burada arkadaşlar. Ah! Burada çocuk motorla gidiyor. Evet. Lütfen checkpoint alayım lütfen. Nerede alacağız? Checkpoint alamadan düştüm arkadaşlar ya. Ona pres makinesi beni ezdi. Çok iyi. Yapma be papi. Yapma be papi. Al checkpoint aldım arkadaşlar. Tüh, keşke arkada checkpoint alsaydık. Oradan gittik. yüzde yirmi yedi oldu bu. Burada bak bayağı bir gazladım. yüzde otuzda falan anca geldim. Dostum daha zor değil mi? İnanılmaz zor yani. Burayı görmen lazım. Daha önümüzde bir sürü bölüm var. Oralar kimin nasıldır? Evet, checkpoint'imizi aldık. Süper. Bunu da alalım arkadaşlar. Devam. Şimdi gazlama zamanı. Uçuyoruz abi. Aradan o aradan geçemem ki. Onun üstünden uçacağım büyük ihtimalle. Gerçekten orası çok zor ya. Üstünden uç abi. Evet. Şunu da al. E böyle böyle git işte. Hızlı hızlı gitmektense böyle yavaş yavaş checkpoint ala ala git arkadaşlar. Uhu. Vay, yüzde altmış yedi. yüzde yetmiş. yüzde yetmiş, seksen. <laughs> Öldüm.
Ah, lazerin ucuna çarptım. Dostum helal olsun. İyi geldim harbiden. yüzde seksen iki oldu arkadaşlar. Burayı da bitirdik hızlı bir şekilde. Harbiden iyi gittik. Bir checkpoint alabilir miyim? Aldım. Verdi verdi verdi. Checkpoint'i verdi arkadaşlar. Burada ölsek de bir şey olmaz. Burayı da bitiriyoruz arkadaşlar. Burayı da bitiriyoruz. yüzde doksan beş ve bitti arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu oyunun devamını çekmemi istiyorsanız yoruma yazmanız lazım arkadaşlar. Oradaki kanatlı bisikletleri de deneriz. Yani almaya çalışırız arkadaşlar. Çok iyi gittik, çok iyi gittik, çok iyi gittik. Harikayız. Bu arada bir tane kutu var arkadaşlar ama onu açamıyorum nedense item bölümünde. Onu neden açamadığımı gerçekten bilmiyorum. Bak üstüne basıyorum, bu kutu olmuyor arkadaşlar. Sağlık olsun. Sonraki bölüm ve videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.